tarihmiş gibi sunulmuştu. Oysa dediğiniz gibi on beş bin yıl yerine bin yıla indiriyor. on dört bin yılımızı çalmış oluyorlardı.
Çalmış oluyorlar.
Ama bize bunu on dört bin yılınızı çaldık diye sunmadılar.
Katiyen.
yüz yıl, iki yüz yıl değil, bin yıl buradasınız diye sundular. Herkes de buna sahip çıktı. Yaşasın, bin, bin yıldır biz buradayız, çok eskiyiz diye. Ama siz diyorsunuz ki daha önceki programlarımızda da söylemiştiniz.
Evet.
on beş bin yıldır biz buradayız.
Biz buradayız. Ve
Yani bir kez daha ben bazı sözlerinizde vurgulayarak gitmek istiyorum.
çok teşekkür ederim.
Bizim e, son geliş tarihimizi ilk geliş tarihi olarak gösteriyorlar.
Gösteriyorlar.
Tarih kitaplarına bunlar giriyor. Ne yazık ki e, ders kitaplarında bile bunlar yer alıyor.
Bunlar yer alıyor.
Hani e, Cumhuriyetçiler, ikinci Cumhuriyetçiler ya da e, milliyetçiler, yurtseverler ile Avrupa Birlikçiler arasında bir çatışma var ya, tarih, resmi tarih çatışması. Efendim resmi tarih yalan söyler, onun dışına çıkalım diyordu ikinci Cumhuriyetçiler. E biz de çıkalım, evet, resmi tarihin dışına çıkalım. Resmi tarihin dışına çıkmak ne kadar bizim lehimize görüyorsunuz.
Tabii gayet tabii.
Bu, bu kitapları yazanlar, araştırmaları yapanlar, e, sokaktan geçen, hadi ben milliyetçi olayım, yurtsever, vatansever olayım, aklıma birden Kemalizm geldi diyen insanlar değil.
Katiyen.
Yıllarını vermişler, ömürlerini vermişler bu işe, bilimsel araştırma yapmışlar.
otuz sene çalışılmış efendim. Hafif değil.
Evet, bilim insanları bunlar, belgelemişler ama bunlar piyasada olmayan kitaplar.
Bilim insanları. Olmayan
Olsa kimsenin bilmediği, üstüne varmadığı, e, popüler, güncel olmayan kitaplar.
kitaplar.
O yüzden de kimsenin dikkatini, gençlerin, orta yaşlıların, e, yöneticilerin dikkatini çekmeyen kitaplar, değil mi?
Evet, evet.
Basının da dikkatini çekmeyen.
Efendim sonra, sonra bir şey daha var. bin yetmiş birde geldiğimiz zaman diyorlar siz sürü halinde geldiniz buraya. Hiçbir şey, şey barbar geldiniz.
Barbar geldiniz, göçebe.
Kültürden hiçbir nasibinizi almamıştınız. Anadolu'da ancak bunları öğrendiniz diyorlar. Tam tersine biz on üç binde gördüğünüz gibi yazılarımızla gelmiş bulunuyoruz. Değil mi? Yazılarımızla gelmiş bulunuyoruz.
Yani hayvancılık, toplayıcılık kültürüne sahip Türkler, kara bıyıklı Türkler, değil mi?
Türkler, evet.
Ah şu biz kara bıyıklı Türkler, öyle gelmişiz diye anlatıldı. E, barbar, savaşmaktan başka bir şey bilmeyen, uygarlıktan uzak, e, kötü kopyacı, e, göçebe, e, insani özelliklerden çok uzak, topluluk gibi anlatıldı, sunuldu.
Kötü kopyacı. Evet. Çok uzak.
E, ne yazık ki bizim bilim insanlarımızın yaptığı çalışmalar da gün ışığına çıkamadı bugüne kadar.
Biz göçebe olarak değil, daima vurgulamak isteriz. Göçmen olarak geldik.
Çünkü bulunduğumuz yer buz tutmuştu. Yahut da büyük seylaplar, su baskınları vardı. Bu münasebetle yeni e, ülkeler yeni bir vatan aramak üzere yola çıktık. Göçebe değildik, göçmendik ve yazı sahibiydik, kültür sahibiydik. Yazının ihtiva ettiği, yazının içerdi, içermiş olduğu bilgilere, kültüre sahip olarak Anadolu'ya geldik ve Anadolu'yu ışıklandırdık. Bütün bunlar tabii Avrupa'nın işine gelmiyor. Çok karakteristiktir, çok iyi biliyorsunuz. Bir hatun kişi vardı, Karen Fogg ne demişti? Türklere tarihlerini inkar etmesini öğretsek demişti. Çünkü Batı Türklerin büyük bir tarih sahibi olduğunu biliyor. Ve ben otuz seneden beri Avrupa'dayım. Son yirmi senede Avrupa'da bir cins telaş başladı. Çünkü yavaş yavaş araştırmacılarımız bir büyük bir Türk kültürü olduğunu ortaya çıkarmaya başladılar.
Siz uzun yıllar Paris'te yaşadınız.
Yaşadım. Şunu anlatayım size efendim, müsaade buyursanız. E, Paris'te, Fransa'da bir e, Etrüsk Kongresi vardı. Etrüsk Kongresi'ne ben o zamanlar yeni çalışmaya başlamıştım. Kazım Mirşan hocamız bin dokuz yüz yetmiş
Affedersiniz, Etrüks dendiği zaman lisede bizim kitaplarda gördüğümüz ya da bizi şu anda izleyen lise öğrencisi öğrencilerin bildiği bir konuyu hatırlatalım. Ee, Romulus'un kardeşle birlikte bir kurttan emerken fotoğrafı var, değil mi?
Fotoğraf. Evet.
Etrüksler dediğimiz zaman bir başka dille ön Türkler dediğiniz o fotoğrafı hatırlıyoruz. Aklı, akılda kalan bu.
Evet.
Ee, yani neden söz ettiğimizi hatırlatalım izleyicilere. Evet.
Evet. Şimdi efendim e, Etrüsklerden Kazım Mirşan hocamız yüz yirmi yazıtı okumuştur. yüz yirmi yazıtın okunması için e, Türkçe bilmek lazımdır. Bu e, yazıların okunması üzerine Etrüsklerin bin dokuz yüz yetmiş tarihinde bunu yapmıştır. Etrüsklerin Türk olduğu yüz yirmi yazıta dayandığını görerek ben bir makale yazdım ve o kongreye e, isimlerini söylemek istemiyorum, bazı e, e, şey, Türkologlarla gönderdim. Ertesi sabah erkenden telefon edildi. Lütfen Haluk Tarcan janti bir garsondur, bu işlere karışmasın dendi bana. Çünkü Avrupa buna tahammül edemiyor. Fakat buna rağmen tarafsız kişiler de var. Aynı makaleyi ben Cambridge'e gönderdim. Colin Renfrew'a gönderdim. Sekreteri tarafından makaleniz alınmıştır dedi. Gene durmadım. Aynı makaleyi New York'taki bir öğrencim Levent Alaybeyoğlu vasıtasıyla Stanford Üniversitesi'ne gönderdim. Stanford Üniversitesi'nde Cavalli ve Sforza adlı iki profesör önce itiraz ettiler, itiraz etmişler. Demişler ki biz jenetikçiyiz. Fakat makalede o kadar bilmediğimiz şeyler, gerçekler var ki gereğinde biz bunun üzerinde duracağız demişlerdi. Nitekim Cavalli, Sforza, Colin Renfrew, ayrıca Kazım Mirşan e, şeye gitmişti, e, Floransa'ya gitmişti. Camporeale ile temasta geçmişti. Bütün bunlar bir araya geldiler. Etrüsklerin Türk olup olmadığını anlamak üzere D N A testi yaptılar. D N A testinde Etrüsklerin yüzde doksan yedi Türk olduğu ortaya çıktı.
Bu yakın bir zamanda yapıldı.
Yakın bir zamanda.
Basında da çok kısaca da olsa yer aldı.
Evet. Bu kaç, iki sene falan ancak oldu. Bir, bir buçuk sene kadar oldu.
Evet.
Bir hocamıza ben e, bahsetmek isterim. Çünkü bizim...
Affedersiniz, Etrükslerin Türk olması, D N A'larının ya da genlerinin yüzde doksan yedisinin Türk olması şu demek değil mi? Etrüksler şu anda İtalyanların bulunduğu bölgede yaşamışlar.
Evet.
Yani İtalyanların kökeni de ön Türkler oluyor. İtalyanlarla biz akraba mı olmuş oluyoruz? O anlama mı geliyor?
Efendim, e, Etrüsklerin İtalyan Yarımadası'na inmesi bin altı yüz ve bin senelerine geliyor. bin altı yüz ve bin senelerine gelmesiyle İtalyan halkı ya, e, Etrüskler sayesinde ışığa e, kavuşuyorlar. Etrüskler bir defa en başta şurada göstereyim. En başta yazıyı öğretmişlerdir İtalyanlara. Latin alfabesi dediğimiz alfabe doğrudan doğruya Etrüsk alfabesidir. Onun da
bin altı yüz ile bin yıllar arası dediğiniz milattan önce mi sonra mı?
milattan önce, milattan önce maden aramak münasebetiyle şeyden aşağı inmişlerdir. Tabii aradığım zaman bulamam. Yazıyı öğretmişlerdir. Köprü, yol, ondan sonra Roma hukuku doğrudan doğruya Etrüsklerle geçmiştir şeyi, Romalılara.
Roma hukuku demek, Türklerin hukuku demek mi?
Roma hukuku Roma hukuku doğrudan doğruya e, Türklerin ateş kültünden gelen hukuktur. Aman Allah'ım.
Evet, baro başkanımız burada. Roma yıllarca Ankara, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kalın kalın Roma hukuku ciltlerini okudular. Ee, aslında Türklerin ateş kültürünü okumuş <laughs> oldular demek ki.
İşte efendim mesela şu doğrudan doğruya Roma hukukuna ait bir e, mezar kapağının üzerindeki e, figürlerle görülmektedir. Bir mahkum getirilmektedir. Jüri kararıyla e, öldürmeye karar verilmiştir. E, zabıt tutulmaktadır, öldürülmektedir. Bu doğrudan doğruya bir kanun dahilinde yapılmaktadır. Roma hukuku dahilinde. Ya da
Yani Türklerde, ön Türklerde hukuk vardı. Bunu İtalyanlara da mı öğrettiler?
evet, bunun için Orta Asya'ya gitmemiz gerekiyor. Orta Asya'da ateş kültü vardır.
Ateş kültü doğrudan doğruya hukukun doğduğu külttür. Çünkü e, Türkler e, Tanrı'dan eşit olarak yeryüzüne inerler. Fakat idare edilmek ihtiyacındadırlar. Aralarından kurultay toplarlar. Aralarından bir kişiyi bu bey olarak seçerler. Anlatabildim mi? Daha bir daha başlangıçta seçim vardır. Anlatabildim mi? Seçim biliyorsunuz şeyin ne?
Demokrasinin
Demokrasinin temelidir. Ve bu seçim için gerekli olan kaideler Etrüsklerle, Ön Türklerle e, Roma'ya götürmüştür. Ve İtalya'ya götürmüştür. Şu şeyi arıyorum. E,
siz onu ararken Sayın Nevzat Erdemir'den rica edelim.
e, komisyon, evet.
Evet, Roma hukuku konusunda söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Sizin de çalışmalarınız, konuşmalarınız, yayınlarınız var.
Ee, şimdi ben e, tabii ben şeyin e, Haluk Bey'in e, çalışmalarını ilgiyle izliyorum. Bir süreden beri Afif Erzen'in e, ve Kazım e, Mirşan'ın e, yaptığı değerlendirmeleri de ilgiyle izliyorum. Ancak ben izin verirseniz şu e, saptamayı yapmak istiyorum. Batı e, Türklere karşı ön yargılı. Mustafa Kemal'in